Türkiye'de kullanıcılar internette ortalama yedi saat elli yedi dakika, sosyal medyada ise iki saat elli yedi dakika zaman geçiriyor. Uzmanlarsa internet bağımlılığı konusunda kullanıcıları uyarıyor.
Pandeminin de etkisiyle internet kullanım oranlarında artış oldu. Türkiye iki bin yirmi yılı araştırmalarına göre sosyal medya kullanımında dünya sıralamasında ilk on beşin içinde.
Yapılan bir araştırmaya göre Türkiye dünya üzerinde internet kullanımında on iki, sosyal medya kullanımında ise on dördüncü sıraya yerleşti. Peki gerçekten bu kadar vakit harcıyor muyuz?
Sabaha kadar. Yani nasıl desem bir beş altı saat falan geçiriyoruz. Ondan sonra geceleri zaten sürekli aktifiz. Yani yatmak yerine daha çok internette takılıyoruz diyelim biz.
Günlük beş saatimi telefonla geçiriyorum. Bağımlıyız.
Benimki maksimum beş saati geçiyordu ortalamayı yapınca. Ee, bu durum çok rahatsız ettiği için bıraktım artık.
Bakmıştım e, kaç ne kadar süre kullanıyorum diye. E, günde ortalama kırk dakikaydı. Ama o bile fazla ve böyle e, daha da e, fazlalaşacak gibi hissettiğimde dedim ben e, artık ayrılayım.
Sosyal medya kullanımı giderek yaygınlaştı. Dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de yaygın. Biz bununla ilgili üniversite öğrencilerinde oldukça güncel ve sık araştırma yapıyoruz. Orada da e, üniversite öğrencilerinde dört altı saat e, internetten ziyade sosyal medya kullanımı e, çok yaygın. Hatta yüzde onlarda yedi saat ve üzeri e, sosyal medya kullandıklarını belirtiyorlar. Özellikle pandemi döneminde aile içi iletişim anlamında da çok yaygınlaştı. Ülke karşılaştırması da yaptığımız bir araştırmada Türkiye'de bu oran çok yüksekti. Yani yüzde elli, yüzde altmışlarda.
Pandemide şu anda o zaman sosyal medya kullanımımız biraz daha artmış durumda değil mi?
Arttı, çok arttı.
Sevdiklerinizle de bu şekilde görüşüyorsunuz o zaman.
Evet, çoğunlukta. Yakındakilerle, evet şu an sizi görüyorlar. <laughs> Yakındakilerle sıkıntı yok ama uzaktakilerle mecburen. Tabii ki de uzakta da sevdiklerimiz var yani doğal olarak.
Peki bu durum sosyal medyaya bağımlı olduğumuz anlamına mı geliyor?
E, kullanım süresinden ziyade devamlı bağlı olma durumu da artmış durumda. Ne kadar çok sosyal medya kullanırsak hayata bakış açımız da o kadar farklılaşıyor. Yine de günde dört saat ve üzeri sosyal medya kullananlarda hayata bakış açıları, farklılıkları, farklı düşünce, farklı dini, etnik yapıları, değerleri kabul düzeyi de artıyor. Örneğin öğrencisi eğitim yaşamına bakış açısı değişebiliyor, iş yaşamına bakış açısı değişebiliyor. E, sosyal medya kullanımı e, hayatımızı epey bir etkilediğini söyleyebiliriz.
Benim günlük ekran ortalamama bakarsak on saatlik bir ekran açıklık sürem var.
Yani çoğu gençte de şu an durumun böyle olduğunu düşünüyorum. Çoğunlukla video editleriyle uğraşıyorum ama onun dışında da e, insanların hayatlarını merak ettiğimiz için Instagram'da dolaşıyoruz.
Ya bütün gençlerin böyle olduğunu düşününce bu gerçekten korkunç bir durum. Yani buna bence el atılması lazım ama ben bir kere kendi oğlumu e, ben kendi oğlumu çekemiyorum ki internetin başından, yani toplum için ne yapılabilir bilemiyorum yani.